Değerli başkanlarım, AK Parti ailesinin her kademesindeki değerli üyeleri, AK Parti ile beraber siyasetin nesnesi değil öznesi olan değerli kadınlar, sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Gibi olmayacak diye çıktığımız yolda önce insan dedik, insanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. 8,5 yıl boyunca alnımızın akıyla milletten aldığımız emanetin hakkını vererek gece gündüz çalıştık. Geldiğimiz noktada istikrar sürsün, Gaziantep büyüsün diyoruz. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, bu salona baktığım zaman Gaziantep'in bütün zenginliğini görüyorum. Büyük Gaziantep fotoğrafını görüyorum. Gaziantep'in sesini görüyorum, nefesini görüyorum. Ve bugün Fatma Şahin olarak 3. dönem 2. sıra gibi çok önemli ağır sorumluluk sırasının eğer baktığınız zaman Fatma Şahin'in yaşam hikayesine AK Parti'nin zafer hikayesi olarak görüyorum. Kozluca Mahallesi'nde, Şerif Küstü'de, Sakız Çıkmazı'nda çıkan, Sakız Çıkmazı'nda doğan işçi emeklisi bir kızın yaşam mücadelesini tırnaklarıyla gelip milletvekili olabileceğini, AK Parti'nin bunu başarabileceğini, Gaziantep'li'nin bunu başarabileceğini, Gaziantep Teşkilatı'nın arkasında durarak bu sırayı aldığını biliyorum. Yüce Mevlam'a sizler gibi yol arkadaşlığını bana verdiği için, bu fani dünyada bu onuru yaşattığı için sonsuz kere şükürler ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, siyaset etme anlayışını AK Parti ile değiştirdik. İş hayatımda ilk patronumdan öğrendiğim işin hilesi dürüstlüktür anlayışıyla AK Parti'de siyasete başladım. Genel Başkanım, Başbakanımın siyasetin limanı güzel ahlaktır sözünü kendi siyaset hayatımda bir mücadele olanı gördüm. Hep dürüstlük, hep samimiyet, hep ciğerin Konuşan bir siyasetçi olmaya çalıştım. Zaman zaman yanlış anlaşıldım. Zaman zaman iletişim kazaları yaşadım. Kısa zamanda beni anlamayanlar uzun vadede ne demek istediğimi çok net bir şekilde anladılar. Hiçbir zaman ne resmi görüşüm ne şahsi görüşüm birbirinden farklı olmadı. Doğru neyse, dürüst neyse, samimiyet neyse çalışmayla bu siyasetin var olmaya ve bu siyasette kalıcı olunabileceğini göstermeye çalıştım. Sanayicinin teşvik isyanını duyduk. Sanayicinin teşvik isyanında kademeli bir sektörel teşvikte büyük ekip olarak büyük bir mücadele verdik. Çiftçinin desteklemesiyle ilgili yaşadığı sıkıntının birebir takipçisi oldum. Hayvancılıkla ilgili yaşadığı sorunların mecliste, yasalarda yerini bulmasının gayreti içerisinde oldum. Kadınlarımızın sesi oldum. Gece yarısı ahırda beni arayan, 9 senedir bu ahırdayım, vekilim beni kurtar diyen Fatma'nın sesi oldum. Eğer bugün bu bursu almasaydı kızım okul bırakacaktı diyen Ayşe Hanım'ın sesi oldum. İnsanım. Hata yapmış olabilirim. Telefonlara geri dönüşte aşırı yoğunluktan sıkıntı da çıkarmış olabilirim. Yanlış anlaşılmış da olabilirim. Eğer kızdıysam ve üzdüysem hepinizden helallik diliyorum. Ben sizlere hakkımı helal ediyorum değerli arkadaşlarım. İkinci dönemim ve son dönemim. Bu şeref, bu onur bize yeter. Geldiğimiz noktada ileri demokrasi diyoruz. Geldiğimiz noktada büyük ekonomi diyoruz. Geldiğimiz noktada güçlü toplum diyoruz. Geldiğimiz noktada yaşanabilir bir çevre diyoruz ve lider ülke diyoruz. Size şu sözü vererek bu her bir aşamasında Büyük Türkiye vizyonunda değerli abim dediğim Hüseyin abimin takım başkanlığında tam bir takım çalışmasıyla her bir aşamasında bu şehrin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Siyaset birlikte yapılan bir şey. Gönül darlığına gerek yok. Herkese yer var. O yüzden gönlümüzü geniş tutacağız. Ben Türk atına hiçbir zaman binmedim. Ayağımı yerden kesmedim. Nereden geldiğimi hiç unutmadım. İki omuzumdaki meleklerin bana daha fazla hesap soracağının hesabıyla siyaset yaptım. Halkıma, şehrime, hemşerilerime bana verdiği bu makamı hizmet olarak geri gönderirken Yüce Mevlam'a da öbür dünyada bu makamın hakkını kolay sorması noktasında bütün dualarımla şükrettim ve dua ettim. Değerli arkadaşlarım, Bunun büyük bir yük olduğunu farkındayım. Bu salondakiler de aslında bu yüke talip. Aslında Üstad o kadar güzel söylemiş ki AK Parti misyonunu. Şu dörtlüklerle de o kadar güzel anlatmış ki, bu dörtlüklerle size anlatmak ve sözlerime son vermek istiyorum. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum, mukaddes yüke hamal. Hamballık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Saygılar sunuyorum, sağ olun, var olun diyorum.
Konuşmalarından